Allah'ın tamam, ee, Ama Allah benim ticaret hayatıma müdahale etmeyecek. Her Müslüman bir davetçidir. Davetçilik Muhammed Aleyhisselam'ın mesleğidir. Seni kim yarattı? Seni neden yarattı? Bu ikinci sual. 3- Seni yaratan Allah'ın başarıklarını, sıfatlarını, gücü ve sınırlarını gör. Rabbimiz Teala şöyle dedi. "Ve tekun minkum bulunsun, olsun. Ve tekun bulunsun. Minkum sizin aranızda bulunsun. Sizden birileri bulunsun, olsun. Ummetun bir ümmet. Ümmet ne demektir kardeşler Arapçada? Topluluk, grup, cemaat." İsa'nın ümmeti dendiği anda ne anlarsınız? İsa'nın topluluğu. Allah'ın selamı onun üstüne olsun. Musa'nın ümmeti dendiği zaman ne anlayacaksınız? Musa'nın topluluğu. Ona bağlı olan ümmet. Muhammed'in ümmeti dendiği zaman Muhammed'in topluluğu. Allah Teala Hazretleri mahşere gittiğimizde o ümmeti bulabilmeyi bize nasip etsin. Amin. Bir de atfır kadar bulamayacaklar Livai Hamsancan'ı. Ehli sünnet ve cemaat akidesi bulabilecektir ancak. Muhammed ve ümmetini. Allah'ın selamı Efendimizin üstüne olsun. Amin. İşte Allah'ımız diyor ki aranızda bir topluluk bulunsun. Böyle benim istediğim bir topluluk devamlı aranızda bulunsun ama vasıfları ne olacak bu topluluğun? Ayetin devamı bize anlatıyor. ne? bunlar davet edecekler. Davetçi olacaklar. Biliyorsunuz davetçilik her Müslümanın asli vazifelerindendir. İlmi çok zayıf bile olsa hatta ve hatta öğrendiği bilgileri tam olarak hayatına geçiremese bile davetçilik yapması gerekiyor. Kardeşim ben tamam bu konuda eksiyim. Tam olarak yapamıyorum öğrendiğim şeyleri. Kitap okudum, sohbetlere gidiyorum da takva olarak ben tam olarak Allah'ın istediği gibi vasıfta olmayabilirim. Ama davetçilik Allah'ın emridir, vaciptir bu. Bunu yapmak zorundayız. Bu yüzden seni doğru olana davet ediyorum. Ben tam olarak yapamasam da. Her Müslüman bir davetçidir. Davetçilik Muhammed Aleyhisselam'ın mesleğidir. Sahabeler, üstü yamalı elbiselerle kaplı sahabeler, aç bir ilaç sahabeler. Her biri bir davetçidir. Diline kadar dönüyorsa, ne kadar anlatabiliyorsa. İşte Allahımız buyuruyor ki, aranızda ne olursa olsun mühendis çıkacak, tabip çıkacak, doktor çıkacak, işçi çıkacak, kaportacı çıkacak, bilgisayarcı çıkacak, çantacı çıkacak çiğ köfteci olacak aranızda. Ama bunların tamamı varken, bu mesleklerin hepsi helalken aranızda bir meslek sahipleri de çıkacak. Bunlar davetçiler. Bu yaptıkları iş karşılığında ücreti insanlardan istemeyecekler. Ben onlara insanların veremeyeceği bir ücret vereceğim. Hiçbir insanın hayal edemeyeceği, dünyada hiçbir insanın onlara veremeyeceği, o davetçilere veremeyeceği bir ücreti onlara ben ahirette vereceğim. Bu meslek davetçilikti kardeşler. Allah'ımız diyor ki aranızda muhakkak bu davetçilerden bulunması gerekiyor. Ne olursa olsun hangi mesleği yaparsanız yapın. Bu topluluklar bulunacak. Devam etti Allah'ımız. İlel hayri davet edecekler. Neye davet edecekler? İlel hayri hayra davet edecekler. Hayır nedir? İmam-ı Razi Hazretleri hayra bir mana vermiş. Diyor ki hayır Allah'ın sevdiği bütün güzel işlere davet demektir. Rabbimizin sevdiği ne kadar güzel iş varsa Kur'an ve sünnette hepsi bize bildirilmiş. Ne kadar güzel iş varsa kul başka birisini bu güzel işe davet ediyorsa bu topluluğun içinde demektir bu davetçi hayra davet ediyor. Mesela Muhiddin Arabi Hazretleri'nin bir sözü vardır. Sadaka-i cariyenin en üstünü kişinin iki insanın evlenmesine vesile olmasıdır. Bakın şu sözün güzelliğine bakar mısın? sadaka cariyenin en üstünü. Biliyorsunuz çeşme yaptırmak sadaka cariye. Öldükten sonra devam eden amel. Kitap yazmak sadaka cariye. Sohbet kaydı yapıp internete atmak sadaka cariye. Durduğu müddetçe diyelim ki 100 sene durdu. 100 sene vazifeyi yapan, sohbet kaydını yapan, çeken, yayınlayan, üstüne ismini yazan, sohbet eden bunların tamamı sadaka-i cariye de yazar. Ancak Muhyiddin Arabi Hazretleri ne buyuruyor? En üstünü, hepsi bir tarafa diyor bunların. Sadaka-i cariyenin en üstünü iki tane bir kadınla bir erkeğin evlenmesine vesile olmak, aracılık yapmaktır. Neden böyle? Çünkü bir kadın ve bir erkek evlendiği zaman bunların soyundan insanlar dünyaya gelecek, kadınlar verecekler. Bu kadınlar ve erkeklerin içinden alim çıkabilir, alime çıkabilir. Kimse bunun ne olacağını bilmiyor. Çocukların hayırlı mı olacak, hayırsız mı olacağını bilmiyor. Bu çıkan alim ya da alimelerden, hafizelerden bir tanesi çok büyük etkilere sahip olabilir. Allah ihlasını o kadar beğenir ki ona bir tesir verir. 40 sene boyunca sohbet dinlemiş adam namaza başlamaz. O adamın ya da kadının bir sohbetine bir gider, hemen namaza başlar, içkiyi bırakır. Bakın tek bir sohbet. Buna tesir denir. Bu insanların parayla bakkaldan alabileceği bir şey değildir. Allah'ın verdiği, ihlasa karşılık verdiği bir peşin ödeme, tesir. Etrafındaki kalabalık gittikçe artar. Bu ihlas ile orantılıdır. Ne kadar ihlaslı o kadar tesir artar. Şimdi bu davetçilik mesleğini yani bu hayra daveti yapan kullara da Allahü Teala çalışması nispetinde, kalbindeki niyetin nispetinde ihlas verir, samimiyet verir ve peşinden tesir verir. Tesir olduğu zaman da sözü geçer belki yüzlerce binlerce nasihat alır geçmez kimseden ama Allah'ın te'sir verdiği adamın sözü geçer. İlel hayri o davetçiler hayra davet ederler. Hayrın bir manası nedir? İmam Razi diyor ki hayrın bir manası da Allah'ın sıfatlarını, yaratıcıyı etrafındaki her insana tanıtmak. Bakın herkes Allah'a inandığını söylüyor. Herkes Allah'a iman ettiğini söylüyor ama insanların kafasındaki Allah profili başka türlü oldu artık. Çünkü sıfatları bilmiyorlar. Nasıl bir Allah profilini istiyor şu anda insanlar? Allah'ım olacak. Sıkıştığım her anda ona yalvarabileceğim. Ona yakaracağım ve o benim sorularımı çözecek. Ama Allah benim ticaret hayatıma müdahale etmeyecek. Benim flört hayatıma müdahale etmeyecek. Benim kumar ve içki hayatıma müdahale etmeyecek. Beni orada özgür bırakacak Allah. Benim inandığım Allah böyle bir Allah. İşte böyle bir Allah yok. Bu Hristiyanların Allah'ı, bu Yahudilerin Allah'ı. Bizim Allah'ımız kendisini bu kitapta sıfatlarıyla tanıtıyor. Sıfatlarından bir tanesine her şeyi bilir. El-Alim. Allah alim olandır. İlmi bizim ilmimize benzemez, sınırlı değildir. O her şeyi bilir. Her şeyi bilen bir Allah benim gizli kapaklı karanlık gecelerde bir kumarhaneye gidip de gayri meşru kumar oynatan bir yere gidip de kumar parası harcadığımı ve oradan şeytanı sevindirdiğimi bilir mi bilmez mi? Geleceği bile bilir, olmamış olanı bile bilen Allah benim karanlık gecede yaptığım o kumar faaliyetini bilmez mi kardeşler? Bilir. Ama kulların birçoğu bugün Allah'ın sıfatlarını bilmediği için bunu kabul etmiyor. Hayır diyor, bize karışmaz. Tıpkı Hristiyanlar gibi Allah var ama hiçbir şeyimize karışmıyor. Bize çayıra salmış ne yaparsanız yapın demiş. Tıpkı Müslümanların içindeki mutezile fırkası gibi bizi salmış bırakmış kendi halimize. Sıfatları falan yoktur onun. Hiçbir şeyimize karışmaz. Böyle bir ilah yok. Şu halde hayra davetin en üstün mertebesi nedir kardeşler? Allah'ı tanıtacaksın. Seni kim yarattı? Seni neden yarattı? Bu ikinci sual. Üç, seni yaratan Allah'ın özellikleri ne? Sıfatları ne? Gücü ne? Sınırları var mı? Hacmi var mı? Kütlesi var mı? Şekli şemali var mı? Nasıl bir Allah'a iman ediyorsun? Sana bu Allah'ı tanıtan adam işte bu ümmetten birisidir. Bu topluluktan bir tanesidir.